Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan beş Temmuz ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk beş Temmuz ile alakalı şunu söyledi. Biliyorsunuz ki şu anda bir telafi eğitimi söz konusu. Yani telafi eğitimi yapılacak ama okullarda şu an sportif faaliyetler e, yapılıyor ve öğrencileri eğlendirmek amaçlı bu faaliyetler, ama beş Temmuz'dan itibaren de okullarda ders görülecek artık. Telafide ben de varım çalışmasını başlatmış bulunuyoruz dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk ve inşallah beş Temmuz'da asıl program başlayacak. Yani telafi eğitimi başlayacak. Şu anda bu yapılanlar telafi eğitimi değil, okullarda öğrencileri e, okula gelmesini istesin, e, okula gelmek istesin diye bir program bunlar, ama dediğimiz gibi beş Temmuz'dan itibaren tam anlamıyla bir telafi eğitimi başlayacak. Yani okullarda ders görülecek telafi eğitimi için, ama bu telafi eğitimine gitmek zorunlu değil arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız gidecek, istemeyenler gitmeyecek. Milli Eğitim Bakanı Selçuk beş Temmuz'da asıl program başlayacak. Bu süreçte telafide Bartın'ın gereken her türlü hazırlığını yaptığını görüyorum dedi ve eğitime verdiği önemin farkındayız. Biz de bu yolda arkadaşlarımızla beraber elimizden geldiğince gayret göstermeye çalışıyoruz dedi. Ama beş Temmuz'da da dikkat çekti Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Çünkü şu anda yapılan e, faaliyetler okullarda yıl sonuna kadar görülmeyecek. beş Temmuz'da bitecek arkadaşlar bu faaliyetler. beş Temmuz'dan itibaren ders görülmeye başlanacak. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.